Herkese merhaba. Bugün eBay'de satış yapan pek çok kişinin adeta kabusu olan bir konuya dalıyoruz. O parlak, en çok oy alan satıcı rozetini kaybetme korkusu. Ama hemen paniğe kapılmayın. Bu bölümde bu korkunun neden aslında yersiz olduğunu ve gerçek başarının anahtarının bambaşka bir yerde saklı olduğunu hep birlikte göreceğiz.
İşte milyon dolarlık soru. O küçük rozet gidince her şey gerçekten bitiyor mu? eBay dükkanınızın kapısına kilit mi vuruyorsunuz? Cevap sizi gerçekten şaşırtabilir. Hadi bu konunun derinliklerine inelim ve bu endişenin arkasında ne var ne yok ortaya çıkaralım.
Şimdi her şeyden önce herkesin peşinde koştuğu bu statünün ne anlama geldiğini ve neden bu kadar büyütüldüğünü bir anlamamız lazım. Çünkü çoğu zaman önemi biraz abartılıyor ya da yanlış anlaşılıyor diyebiliriz.
Aslında bu rozet eBay'in size verdiği bir nevi "ben bu satıcıya kefilim" belgesi. Alıcılara bir güven sinyali gönderiyor ve sizin ne kadar sıkı çalıştığınızı gösteren bir kalite damgası gibi işliyor.
Tabii ki bu avantajlar yabana atılır gibi değil. Daha fazla görünürlük demek, potansiyel olarak daha fazla satış demek. Komisyon indirimleri doğrudan cebinize giren karı artırıyor ve o küçük rozet kararsız bir alıcıyı bir anda müşterinize dönüştürebiliyor. İşte bu yüzden satıcılar bu statüyü korumak için adeta çırpınıyor.
Peki, o rozet bir sabah uyandığınızda yok olursa ne olur? İşte tam da bu noktada o büyük miti yıkmaya ve gerçekte ne olduğunu görmeye başlıyoruz.
Gördüğünüz gibi durum sandığınız kadar vahim değil. Evet, bazı avantajları kaybediyorsunuz, doğru. Görünürlüğünüz standart seviyeye çekiliyor, komisyon indirimleriniz kalkıyor ama bu bir felaket değil. Ortalamanın üstünde bir satıcı olmak, işinizin bittiği değil, sadece oyunun kurallarının birazcık değiştiği anlamına geliyor.
Ve işte kilit nokta tam olarak bu. Başarı bir rozete, bir statüye değil, sizin kurduğunuz akıllı stratejiye bağlı. Peki bu stratejiyi nasıl kuracağız? İşe satıcıların bu statüyü en başta neden kaybettiğini anlamakla başlayalım.
Genellikle statü kaybının arkasında bu tür operasyonel aksaklıklar yatıyor. Özellikle dropshipping yapanlar için, yani kendi stoğunu tutmadan doğrudan tedarikçiden gönderim yapanlar için stok ve gönderim takibi gerçekten zorlayıcı olabilir. Bu küçük gibi görünen hatalar birikiyor ve bir anda büyük bir soruna dönüşebiliyor.
Neyse ki teknolojinin nimetleri sayesinde bu operasyonel yükü omuzlarınızdan atmanın yolları var. Takip numaralarını, stok durumunu ve fiyatlandırmayı sizin için yöneten otomasyon araçları bu yaygın hataları daha en başından önleyerek hesabınızı güvende tutuyor ve sizi büyük bir stresten kurtarıyor.
Tamam, şimdi odağımızı neyi kaybettiğimizden neyi kontrol edebileceğimize çevirelim. Gelin rozetlerden ve statülerden tamamen bağımsız, her koşulda ayakta kalacak başarılı bir eBay mağazasının temellerini nasıl atacağımıza bakalım.
İşte bunlar her zaman sizin kontrolünüzde olan şeyler. Müşteriyi çeken harika bir başlık, doğru belirlenmiş bir fiyat, ürününüzü parlatan bir fotoğraf ve memnun ayrılan bir müşteri, inanın bana bu dörtlü herhangi bir rozetten çok daha güçlüdür.
Bu temeller çok çok önemli, evet, ama sizi rakiplerinizden gerçekten ayıracak, hesap durumunuz ne olursa olsun satışlarınızı tavana vurduracak bir şey daha var.
Sağlam bir temel attıktan sonra artık işi bir sonraki seviyeye taşımanın, gerçek oyunu oynamanın zamanı geldi.
Evet, bütün olayın özü bu. Eğer pazarın gerçekten aradığı, insanların almak için can attığı, karlı ürünleri bulabilirseniz, işte o zaman oyunun kurallarını siz yazmaya başlarsınız.
Peki bu doğru ürünleri nasıl bulacaksınız? Tahmin yürüterek ya da içgüdülerinize güvenerek değil, tamamen veriyle. Zik Analytics gibi araçlar size hangi ürünlerin ne kadar sattığını, ne kadar kar bıraktığını ve kimlerin sattığını kristal netliğinde gösterir.
Şimdi işin en heyecanlı kısmına geldik. Gelin bu aracı kullanarak o karlı ürünleri, o gizli altını nasıl bulacağımızı adım adım görelim. Stratejinin eyleme dönüştüğü yer tam olarak burası.
Süreç işte bu kadar basit. Başarılı bir rakip bul, mağazasını bir düğmeyle tara ve belirlediğin kar ve satış kriterlerine uyan ürünleri saniyeler içinde karşında gör. Bu, normalde saatler sürecek bir araştırmayı dakikalara, hatta saniyelere indiriyor.
Ve şimdi size profesyonel bir sır, çoğu satıcının atladığı bir detay. Bazen en değerli, en karlı ürünler bu otomatik araçların eşleştiremediği, bulamadığı ürünlerdir. İşte bunlar rakibinizin en iyi sakladığı sırlar olabilir.
Bu bulunamayan ürünler için biraz dedektiflik yapmanız gerekiyor. Ürünün fotoğrafını ya da başlığını kullanarak kaynağını kendiniz bulduğunuzda genellikle kimsenin henüz fark etmediği o mücevherleri, o en karlı ürünleri siz keşfedersiniz.
O harika ürünü buldunuz. Tebrikler. Şimdi sıra doğru fiyatlandırmada. Unutmayın, amacımız fiyatları yerle bir edip bir savaş başlatmak ve karımızı eritmek değil. Sadece rakipten bir adım öne geçmek, yani 30-50 sent gibi küçük bir farkla o satışı akıllıca kapmaktır.
Artık sona doğru gelirken ana mesajımız çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Sizin eBay'deki başarınızı belirleyecek olan şey profilinizdeki bir simge değil, kafanızdaki ve uyguladığınız akıllı stratejidir.
Özetle yol haritanız bu kadar basit. Temellerinizi mükemmelleştirin, sıkıcı operasyonları otomasyona bırakın ve en önemlisi kararlarınızı hislerinize göre değil, somut verilere göre alın.
Ve kapanışı yaparken size şu soruyu bırakmak istiyorum. Belki de o rozeti kaybetme korkusu aslında sizi daha iyi bir strateji kurmaya, işinizi her zamankinden daha sağlam, daha karlı ve her türlü fırtınaya karşı daha dayanıklı hale getirmeye iten bir fırsattır. Ne dersiniz?